Herkese merhaba arkadaşlar. Dizici Bayan kanalıma hoş geldiniz. Bugün yepyeni paylaşımlarla sizlerleyim. Sizler için Türkiye'nin başarılı yakışıklı oyuncularından olan Murat Yıldırım'dan ve eşi güzeller güzeli İman Elbani'den özel paylaşımlar hazırladım. Muhteşem ikilinin aşk dolu görüntülerinden, özel görüntülerinden, yepyeni paylaşımlarından, fotoğraflarından sizler için özel video görüntüler hazırlayıp kanalımda yayınlıyorum. Sizler de paylaşımlardan anında ve ilk haberdar olmak istiyorsanız kanalımı izlemeye devam edersiniz. Kanala abone olup bildirimleri açık tutmayı, videoları beğenmeyi unutmazsanız çok sevinirim. Şimdiden hepinize teşekkürler. Hoşça kalın.